Yeniden hoşgeldiniz. Ben Safa. Bugün sizlerle tamamen kendi bakış açımı anlatmak üzere bir yola çıktım. Biliyorsunuz ben bu videolara denk gelenler ya da hayatındaki problemleri çözmeye, spiritüel anlamda çözmeye çalışan insanların karşılaştığı yegane şey alma verme dengesi. Kişi bazen ilişkisinde alma dengesini oturtturamıyor, bazen ekonomide oturtturamıyor, ailesiyle oturtturamıyor. Ve bu alışveriş dengesinde bozukluklar sağlığına bile etki ediyor. Ruhsal durumuna, bedensel durumuna etki ediyor. Bunlar üzerine ben de yani neredeyse 2012 yılından beri kitaplar okuyorum, eğitimler aldım, araştırmalar yaptım, videolar izledim sizler gibi. Ya bu nedir alma verme dengesi? Ya nasıl versem? İşte dini öğretilerde şöyle söylenmiş, işte veren el alan elden üstündür şeklinde. Aman ya da ben büyüdüğüm ailede vermek çok öncelikliydi, yani almazdın. Yani bunlar bende oturmuyordu. Yani böyle biri diyordu ki işte dişil olan alır, eril olan verir. Bakın <laughs> heyecanlandım. <laughs> Kulaklık da taktım sesim iyi gelsin diye. Onun için biraz da şey duyuyorum, fısıldıyor gibi konuşuyorum. Neyse. Bu neydi yani? Alma verme neydi yani bu? Sonra bir gün ben de şimşekler yandı. Ben muhafazakar denilecek bir aile yapısında büyüdüm. Ve şunu öğrenmiştim, yani namaz kılmalısın, dua etmelisin, Kur'an okumalısın. Bir şey istiyorsan bunları yapmalısın şeklinde büyütüldüm. Sonra fark ettim ki ya beni yaradan, <laughs> kulaklıktan ses gelmiş olabilir. Beni yaradan bana bir şey vermek için benden bir şey istiyor. Ya da ailede bir ilişkideyseniz, işte ben şunu şunu yaparsam sen de şunu şunu yaparsın. Büyüdüğün ailede eğer koşullu sevgiyle büyüdüysen, işte anneme şunu vermeliyim ki annemi hoş etmeliyim, annem de bana şöyle şöyle yapsın ya da babam bana şöyle yapsın ya da eşim bana şöyle yapsın diye bir pazarlık, bir hesap hali içindeymiş bilinçaltında.
Etrafımın, çevremi gözlemliyorum. Hatta doğduğum ülkeyi gözlemliyorum yani. Görüyorum ki bu bizim bilinçaltımızda, ben şöyle düşünüyorum. Her birimiz bir bilgisayar gibiyiz, bir telefon gibiyiz. Yani bize bir yazılım atılmış. Ya da biz kendimiz atmışız büyürken. Ve bu yazılımda bir yanlışlık var. Bu alma verme dengesini bozan en büyük inançlardan biri ise işte vermeliyim, verirsem alabilirim şeklinde. Sonra bir öğretiye girdim. O öğretide de şöyle söyleniyordu. Alabilen verebilir, verebilen alabilir. Allah Allah, yani düş, vereyim alayım, alayım vereyim, böyle kafalarım karıştı yani. Gerçekten bir yere oturtturamamıştım. Bu neyin nesiydi yani, sürekli hayata bir şey mi vermek durumundayım, hayattan bir şey almak için? Bu kişiyi inanılmaz bir hesapçı, güvensiz bir duruma sokuyor bence. Yani herhangi bir şey benden alınabilir. Ben bir şey istedim, yani vermek durumundayım diye zemini kaygan ve güvensiz yapıyor bu inanç. Oysa ki en derinde ya da en basit şekliyle anlatayım. Doğaya bakıyorsunuz. Ağaç size meyve veriyor. Yağmur, su, suyunuzu getiriyor. Sizin bir şey vermenize gerek yok yani. Yani sizden istenen bir şey yok. Sadece sizden istenen şey o daldan elmayı kendi faydanıza, bütünün iyiliği adına alabilmeniz. Yani çıkarcı olmayı bırakmak, işte şu elmadan 3-4 tane alayım, işte yarın öbür gün yerim şeklinde hesapları bırakmak. Şu suyu depolayım, yarın öbür gün yağmur yağmazsa susuz kalırım endişesini bırakmak. Güvensizliği bırakmak ve kendini bir şey vermek zorunda hissetmeyi bırakmak. Yani bunu ya da hayata bakış açınızdan sizi mutsuz eden halleri fark edip bunları bırakıp verebilmek. Yani temelde bu yani aslında. Ben bunu fark ettiğimde o kadar rahatladım ki ve bunları benim gibi ya bu işin içinden çıkamayan bu alma verme dengesini öyle karmaşıklaştırmışlar ki İşte al ver verme al, kadın alır erkek verir. Öyle bir şey değil. Yani herkesin içinde hem sağ var hem sol. Yani benim hem sağım var hem solum var. Hem anneden hem babadan dünyaya geldim. Yok ben sadece alayım. Yok ben sadece vereyim. Diye insanları bence biraz ayarlarıyla oynamışlar. Yani kabaca söylemek istiyorum. Belki biraz kandırmışlar, oyalamışlar. İyileşmesinin önüne engellemişler. Bunu ben böyle gönülden dürüstçe anlatmak istedim. Sizin de sorularınız varsa ya da sizin fark edişleriniz, düşünceleriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim ve yeniden hatırlatmak istiyorum kapatmadan. Hayatın, hayatı var edenin bize koşulsuz verdiğini, bizi koşulsuz sevdiğini hatırlayan olalım ve bunu hissedelim, buna güvenelim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.